Evet arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz diyorum. Bugün sizlerle canım annem olan, bir denecik tatlım kaymağım olan, bir denem canım benim annemle video çektik, yanıma oturdu.
Yılışma.
Bugün yerimizi değiştirdik. Zırt pırt sarılayan zaten. Değil mi anne?
Fırsat geçti eline o yüzden.
<laughs>
<laughs>
Evet canlarım, nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Bugün sizlerle annem izleyen niyetini kahve falını açacak. İnşallah beğenirsiniz diyorum. Kanalımıza abone olup bildirim zilini açıp ve like butonu basarsanız çok güzel olur. İkinci bir kanal daha açtık. Ege'de Anne Kız'ın Yaşantısı 2 diye. O kanalımıza da abone olursanız çok güzel olur diyorum. Özel açılım yapıyoruz. Özel açılımlarımız ücretli. Özel açılım için ya yorumlar kısmında bana ulaşın ya da Ege'de Anne Kız'ın Yaşantısı Instagram adresimizden ulaşırsanız hemen oradan da cevap veriyorum diyorum. Canlarım, buradan eğer YouTube'dan yorumlar kısmından yazıp da yazarsanız bana lütfen ben cevap verdim mi diye bakın. Çünkü cevap veriyorum mutlaka ama görmeyebiliyorsunuz bazen, o yüzden diyorum. Ay yoruldum ve sözü anneme bırakıyorum diyorum. İnşallah güzel bir fal olur ve beğendiğiniz bir fal olur diyorum. Değil mi?
Canlarım hoş geldiniz, sefalar getirdiniz.
Evet.
İnşallah bugün iyisinizdir. Kendinize iyi bakın, olur mu? Yani her zaman böyle iyi olun. Bir şey daha diyeyim, Fatma'nın unuttu. Güzelce dur, şimdi yastığı vuracağım. <laughs> Bu fallarımız bizim abonelerimiz için, bize abone olacak olan kişilerimiz için geçerli.
Ne oldu kız? Evet. Evet.
Eğer gerçekten abone olursanız ellerinizi dert görmesin, dert görmesin inşallah.
Amin.
Abone olursanız da çok seviniriz dostlarım.
Amin. Evet.
Neden? Yani bir destek, bir kişi bir kişidir destek diyorum yani onun için. Çok bir paralı değil zaten abone olmak. Size de bir zararı yok.
Ücretsiz abone olmak.
Ücretsiz, parasız yani. Abone olursanız seviniriz canlarım, olur mu?
Evet.
Şimdi yeniden
Çünkü bize özel açılım yaptıranlar diyor ki <coughs> ya sizi ilk defa gördüm. Şimdiye kadar nasıl göremedim? Yani iyi ki de sizi görmüşüm diyorlar.
evet.
Ve de neden bu kadar aboneniz az diye soruyorlar yani, anladın mı?
Daha biz yeni başladık canım.
Biz de diyoruz ki daha yeni başladık. Anca insanlar görüyor, anca daha YouTube öneriyordur insanlara diyoruz. Yani inanın özel açılımda anlarsınız bizim farkımızı diyorum. Değil mi annem?
Tabii ki.
Ha diye kalıyorlar yani.
Gerçekten gerçekten hani kişi yüzünü görmeden baktığım zaman kendisini bile tarif edebilirim yüzünü.
Evet. Evet.
Yani evini tarif ederim. Evinin olduğu yeri tarif ederim. Evinin içini tarif ederim kişinin. Yani böyle özel açılımlarda eğer açtırdığınız zaman farkına varırsınız canlarım. Ederiz yani, ikimiz de fark etmez.
Evet.
Fatma da yapabilir, ben de yapabilirim çok şükür. Hani şimdi diyeceğim yani ben çocukluktan beri baktığım için yani bir şekilde geldi bana, bizim köye gelen bir bayan, o bakıyordu, ben şöyle çocuktum eğilip bakarken ondan sonra geçmiş bana da. Ondan sonra da ben bakmaya başladım. İnan bana nasıl geldiğini de bilmiyorum, öyle oldu yani. Fatma da 5-6 yıldır bakar. Ama güzel bakar eğitimini aldığı için.
Canlarım, şimdi herkesin eline bizi dinlemeye başladığı zaman ya bir kahve ya bir çay ya soğuk bir şey alıp oturup dileğini tutarsa, isteğini dilerse o zaman izlemeye başlasın. Ben de şimdi başlayayım, tamam mı canlar?
Eyvah.
Hepinizi seviyorum. <laughs> Azıcık neşelenelim. Tamam.
İnan ki gülecek halimiz yok anne, değil mi kız? Valla sanki var ya böyle içimden bir gülme organım eksildi sanki, öyle hissediyorum yani.
İnsan birini yakın, gerçekten çok yakın insan birini kaybettiği zaman bir şeyler kopuyor.
Evet.
Bir şeyler ölüyor sanki. Onunla bir şeyler gidiyor.
Evet gitti yani. Bende de gitti, sende de gitti yani.
Ne bileyim. Arardı bazı zaman bizim oğlan. Hani dış ülkeden geldiği zamanlarda Çınar'a çıkacağı zaman derdi ki çayın var mı? Ben geliyorum. Hani hiç beklemediğin bir zamanda bile böyle derdi.
Evet.
Yani dostlarım, çayın var mı? Ben geliyorum diyebilecek hem kardeşler hem dostlar hem arkadaşlar yapmanızı dilerim hepinizin de.
Evet.
Tamam. Canlarım, şimdi
Hadi bakalım başlayalım.
uzun yola gidecek olanlarımız var. Bakın, iki tane uzun yolumuz var. Bir tanesi açık ama bir tanesi kapalı. Yalnız o da neden bilemiyorum demeyeyim, yine biliyorum aslında da şurasını söyleyeyim size. Bir evrak gelecek elinize. Tam yola çıkacaksınız. Yolunuzu hani her şeyinizi yükleyeceksiniz. Bir aniden postacı mı belirecek? Aniden bir telefon mu gelecek? Öyle bir durum olacak. Çünkü elinize geçecek olan bir evrak. Saat 11 sıralarında, gündüz 11 sıralarında. Bakın. Ondan sonra bu yolculuk iptal. Kapat, gitmiyor. Yani aslında gelen evrak da güzel. Neden gitmiyorsunuz onu anlamadım. Evrak da güzel, gideceğiniz yol da güzel. <laughs> Küs olanlarımız var. Küs olanlarımız var. Almış eline çiçeği koşmayla gidiyor, şuna bak, ayağa bak.
Ve
<laughs> Barışmak isteyenlerimiz var canlarım. Evrakınız güzel dedim, onu orada kapatalım. Bir barışmak isteyenlerimiz var. Evi cami yakınlarında olanların diyeceğim sana.
önemli olan küstükten sonra değil.
Küsmeden önce.
Küsmeden önce getirecek o çiçeği. Sen kırdıktan sonra anana selam söyle o çiçeği.
Değil mi?
Anladın?
Ama işte yapacak bir şey yok.
Önemli olan hayattayken insan değerini bilmek, elindeyken değerini bilmek. Gittikten sonra hadi bay bay. Üstüne bir bay bay. Hiç de barışmayın valla. Atın gitsin.
Ama barış <laughs> evi cami süsle.
Ne kadar gaddar lan bu.
Evi camiye yakın olan kişiler bunlar.
Tövbe yarabbim.
Çünkü koşup gittiği yer camiye yakın bir yer. Ama burası tek minareli olan bir yer, tek minaresi olan bir cami. Her yerde cami yakındır ama tek minaresi olan yer var burada. Oraya yakın olan kişilerde bir barışma durumu, bir konuşma durumu, bir yani bir uğraşma var. Barışmak için bir çaba var, gayret var. Ama barışılırsa da arkası temiz be gülüm ya. Temiz, arkası temiz yani. Bir sorun yok yani. Bir daha deneyelim diyebilirsiniz. Eğer gerçekten denemeye değer bir şeyler varsa içinizde ölmemiş, hala birazcık sevgi kırıntısı varsa denemeye değer derim. Güveniniz varsa yani. Tamam canlarım. Barışman da diyemem, barışın da diyemem, barışman da diyemem.
Gece barışma.
Sizin için sen karışma. <laughs> Sen karışma. <laughs>
Annem ya Allah.
Şimdi canlarım, içinizden geldiği şekilde davranın. İçinizden geldiği şekilde isten bir şey yapın. Tamam mı canlarım?
Niye ben bilimsel konuşuyorum? Neden biliyor musun?
Sen kendince konuşuyorsun. O yüzden hiç kimseye karışamazsın. Herkesin kendi yapacağı, içinden ne geliyorsa onu yapacaklar.
Ay Ay tamam, niye barışmayın diyorum biliyor musun?
Ha.
Bir insan bir kere kırdı mı bir daha kırar. Bir kere üzdün bir daha üzer. O yüzden diyorum kız. İyi üzüleceksiniz barışın. Nereden bana ne ya?
Kırılabilir. Kırılabilir, düzelebilir bir şeyler. İnsanlar hatasını anlıyorsa düzeltmek için de çabalayabilir. Hata, yani nasıl hata yapabilir ya, yanlışlıkla hata yapabilir. Bile bile de yapabilir ama önemli olan o hatayı düzeltmek için çabalıyorsa kişi, ona da bir şans vermek normal yani.
O zaman şöyle yapacaklar. Bir kere affetsinler, bir daha affetmesinler. Çünkü bir insan bir hatayı bir kere yaparsa hatadır. İkinci kere yaparsa salaklıktır. Bu kadar nettir.
Benim gibi büyük bir yemin etmen hani barışmamak için de.
Ya etmeseydin barışacak mıydın?
Nenen şeysine göre yapardım. Çok yalvardılar.
Hadi hadi bak beni sinirlendirme.
Yani o yüzden <laughs>
Vallahi şimdi sinirlendim ha. Anne.
yani şimdi neden bazı insanlar kırılmıyor, tamam mı?
Seni keserim ha.
Kırılmıyor. O yüzden büyük tabii etmeyin siz yine, tamam mı? Benim ağzımdan bir anda çıkmış olabilir. Ama siz yine de büyük yemin etmeden düşünmeye çalışın dostlarım. Eğer şöyle bir şey, eğer o kişiyle barışmak isteyen kişiyle bir yiyecek ekmeğiniz geçirecek bir gününüz varsa hayırlı bir şekilde, sağlıklı bir şekilde, mutlu bir şekilde Allah size barışmayı nasip etsin derim. Tamam mı canlarım benim? Ve bir sinirleniyorsunuz, bir sinirleniyorsunuz. Böyle öyle bir şey ki çok acayip bir şekilde. Bu da 2 ay içinde olacak. 2 ay.
Bu fincan benimdir. Kesin bu.
<laughs> Bak.
Benimdir o. <laughs>
Bir öfkelenmiş, bir öfkelenmiş ve ikiyi görüyor musun kıyısında?
Anam kesin benimdir o Allah'ım ya. Bir günde öfkesiz bir günüm geçse şaşacağım.
Canlarım gerçekten bunun öfkesine bakmaz. Vurur gel yanar, vurur geçer gider.
O yüzden bu gel gittir. <laughs> Bir anda sinirlenir, bir anda geçer gider. O yüzden diyorum.
Evet.
Çünkü canlarım kalabalık içindesiniz. Gerçekten çok öfkelisiniz. Telefonla konuşuyorsunuz ve bakın. Yoldan karşıdan karşıya geçerken bu öfkene ve sinirine dikkat edin. Dikkat edin diyeceğim size.
Anam.
Gerçekten bak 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 bak.
Aman deyin.
Bak dikkat edin, tamam mı canlarım? Öfkeliyken yolda telefonla öfkeli konuşmayın. Yoldan geçerken dikkat edelim canlarım. İnanın bana, Allah yardımcımız olsun. Hele de şu günlerde çok öfkeli insanlarımız, çok sinirli insanlarımız. Ama bu öfkenin, sinirin arkası gerçekten boş. Boş. Tabii bazı insanlar da çok ısrarcı oluyor. O yüzden de insanı sinir ediyorlar. Olabilirler yani. Doğru söylüyorsunuz. Şimdi canlarım, 5 vakit içinde. Bu 5 vakit içinde bir arsa, bir tarla gibi verasetli yer paylaşımı var. Verasetli yer paylaşımı var. Bu 5 ay içinde de olabilir, 5 haftada da olabilir, 5 gün değil bu. 5 hafta ve 5 ay içinde de olabilir. Yıl yok yalnız, tamam mı canlarım? Ama bu <laughs> paylaşımın arkası çok güzel. Zeynep gibi, Zekiye gibi, Zerrin gibi böyle kişiler, İ harfi var, İbrahim gibi. Mesela hani kodlamalı söylüyorum. Tamam canım. F harfi var, Fikret gibi, Fatma gibi böyle mesela kişilerin şeysinde var, yazısında var bu, yani görecekleri günler var. Dikkat etsinler. Bakın hiçbir mal gerçekten kavgaya, dövüşe değecek bir durum değil. Bu dünyada kalıyor. Ölenin öldüğü gidiyor, ölüyor. Gerçekten gerçek dünyaya gidiyor. Ama burada o mal için tekrar kavga edenler insanlarımız kalıyor. Hiçbir şey değmez. Oo, bak bu güzelmiş. Evde bir yaşlı bir kişimiz var. Evde gerçekten 70 ile 75 yaşlarında bir kişi ve bu kişi torun seviyor, torun. O kadar ki kız çocuğu torunu çok da şahane, çok da güzel. Yalnız bu kişinin yaptığı dualar hane halkı için büyük bir lütuf. Büyük bir lütuf, lütuf derken yaptığı dualar o kişileri kazadan, beladan koruyor. Gerçekten çok güzel dua eden yaşlı kişilerimiz var. Ve de hani Allah yardımcısı olsun o kişilerin. O yaşlı kişiyi evden de eksik etmesin derim. Ağzından bal akan bir kadın. Kadın bu yaşlı kişiler, onu devireyim. Ve bir laf geliyor evinize, laf laf, söz, mahkemelik bir şeyden dolayı bu gelecek evinize. Size karşı ters dönebilir bu.
Sizin lehinize olan, eğer bakın bu lafa karşılık vermeyin. Tamam. Hani yanlış anlattım. Bu lafa gelen lafa cevap vermeyin. Tamam mı? Kalsın orada. Getiren kişi de kalsın. Desin laf söz sahibine aittir. Tamam mı? Cevap vermeyin. Eğer cevap verirseniz sizin için olan mahkeme, lehiniz olan mahkeme terse dönecek. Ve bir bu mahkeme iteleşmeden dolayı oluşmuş. İteleşmeden dolayı 1, 2, 3, 4, 5 kişi. 5 kişi itele gelmişler ki senin yanına, yani bu mahkemelik olan kişinin yanına ve bir iteleşme olmuş. Ondan sonra mahkemeniz oluyor. Olmuş yani. Daha doğrusu bu mahkemede cevap vermezseniz sizin lehinize, aleyhinize değil, lehinize çok çok iyi bir mahkeme olacak. Yalnız bu mahkemeden sonra bir yerde oturan birini göreceksiniz. Yaşlı bir kişi, geç, yani dikelmiyor, dilenmiyor. Bir yerde oturuyor bu kişi. Rastlayacaksınız, nasıl denk gelecek diyeceksiniz ama rastlayacaksınız bu kişiye. Buna az biraz yardım ederseniz sizin lehinize olacak, her aleyhinize olacak yolları hepsini lehinize çeviriyor. Bunu diyeyim. Aleyhinize olacak yolları lehinize çeviriyor.
Hmm.
Güzel bir dua yapacak size. Çok güzel. Bir de şunu diyeyim. Oo, gerçekten. Kız bu boşanma ya. Boşanma, boşanmayla ilgili bir mahkeme bu. Ama yeni evleneceğiniz kişi gerçekten çok çok güzel ve çok çok iyi bir kadın. Gerçekten güzelmiş ha. Ama kibirli.
Hmm.
Kibirli bir kadın, bunu devirem. Kibirli, böyle kaykılıyor yani arkasına. Kendini çok beğeniyor kimse bu. <laughs> Vallahi bilmiyorum.
Hmm. Kim ki acaba kız o?
O kadar <laughs> çok beğenen, yani kendini çok beğeniyor, böbürleniyor.
Kim ki ne kız? Allah Allah.
Annem. Canım benim, yanlış anlama.
Ha.
Böbürlenmek, kibirlenmek Allah'a mahsustur. Tamam mı canım? Evinize bir kağıt geliyor. Önemli bir kağıt, yazılı bir kağıt. Bu kağıdı al, değerlendir bence.
Hmm.
Şöyle bir şey diyeceğim. Bir kavgaya karışılıyor. Bu eğer bakın iki kişi var burada. Bir kavga var. Kavgadan sonra bir hapislik durum var çocuk. Erkek çocuğu var burada. İkisi de erkek de birisi çok çok efendi, birisi inançsız birisi. O inançsız olan kişi kavgaya karışıyor ve bir hapislik durum yaşanacak. Biraz tembelce bir kişi kimse.
Kaç yaşlarında bu erkek çocuk? Ha.
22-23 yaşlarında.
İyi, tamam.
Genç daha. Bir şey diyeyim mi? Bir tartışma, bak şey gibi oldum şimdi ya. Tövbe yarabbim. Bir tartışmanın içindesiniz. İçine gireceksiniz. Tartışmanın içine katılıyorsunuz. Yani farkında olmadan giriyorsunuz aslında bu tartışmanın içine.
Hmm.
Ama ya çekilmesini de bilmen lazım. Karışma. Karışma. O 2, 3, 4 kişiler aslında. Onlardan biri de sensin. 3, 4, senden 4 kişi oluyorlar. Sen çekilirsen 3 kişi. Onlar kendi aralarında halledecekler. Karışma. Tamam mı? O tartışmaya girme. Yanında olacak olan tartışmaya karışma. Benim bir işim vardı. Acil gitmem gerekiyor diye fırla. Ve resmiyetlik duruma girme.
Hmm.
Çünkü resmiyetlik duruma girdiğin anda şahit olacaksın. Şahitlik yazılacak sana.
İyi.
Şahitlik yapma. Bir laf vardır. <laughs> İşin yoksa şahit ol, paran çoksa kefil ol. Bunu hiçbir zaman unutma. Tamam?
Doğru.
İşsiz kişiler öyle şeylik yapabilir, şahitlik ama yapma. Haneye girecek olan para var. Gerçekten çok güzel bir para. Bak bir şey söyleyeceğim. <sighs> İki vakit içinde E harfli kişiler var dedim. Z harfli kişiler var. Osman adlı kişiler var. Mesela O harfli. Bu kişilerin evinde biraz bir eski yazı okunması lazım. Nasıl diyeyim? Böyle bir Yasin gibi bir şeyler okunması gerekiyor. Eski yazı okunması gerekiyor. Bir de ve eğer yapmak istediği hayırlar var çünkü. Mesela bir mevlüt gibi. Böyle bir hayırlar var. Eğer imkanın doğrultusunda el verirsen, yapabilirse çok güzel olacak. Gerçekten çok güzel olacak. Ve hane içine girecek olan büyük bir para var. Gözyaşı var. Gözyaşı, ama bu gözyaşı sevinç gözyaşı nasıl geliyor görüyor musun? Bak bak bak. Gerçekten sevinç gözyaşı. Şu günlerde bu dediğim gibi E harfli kişiler, O harfli, İ harfli kişilerin dilekleri var ya, öyle güzel çabuk olacak ki bak nasıl geldi görüyor musun? Vallahi de billahi çok güzel.
İnşallah yavrum.
İnşallah bizimki de kabul olur.
İnşallah anne.
Canlarım, <laughs> kafanızda biraz karışıklık var. Nedense düşünce karışıklığı var. Nasıl diyeyim? Cevap bulamadığınız sorularınız var. K harfi kişiler bak, bu Kerim olur, Kamuran olur, Kazım olur, böyle mesela. Kişiler var. F harfi mesela. Bunların var. Bunların gerçekten dileklerini, içinden geçenler istediklerini düzgün tutarlarsa, isterlerse, şunu da söyleyeyim, günde bir tane dilek istiyoruz, biliyorsunuz değil mi bunu? Eğer bunu yaparsanız çok güzel dilekleriniz kabul görecek.
Yarın bakacak olduklarımızın içinde size bir şey söyleyeceğim. Onu da eğer okursanız günlük 3 defa dileklerinizin kabul olacağını söyleyeyim. Ama o yarınkında ya da yarın Fatma çekerken ben söyleyebilirim size. Tamam mı canlarım?
Bir daha çektiğimizi söyle gari.
Ha, o da olabilir hayatım. Ve bu dileklerimizi temiz bir kalple, güler yüzle isteyelim Allah'tan. Canı gönülden ama bak canı gönülden isteyelim. Hane içimize dedik para giriyor. Gerçekten yüklü miktarda bir para. İnşallah bu parayı iyi değerlendirirsiniz. Ha, işe başvurmuş olanlarımız varmış. Kız şu günlerde iş bulmak da çok zor ya. Yılbaşı yaklaşıyor be anam ya. Ama ya, kapın açık. Cevap geliyor sana, çok da güzel ama çok bir parası yok ama iş çok güzel. İnşallah dileğine göre, gönlüne göre iyi paralı bir iş nasip eder Allah sana, tamam mı? Yalnız bu işin olması için resmiyetli birisinden bak, kurumdan demiyorum. Resmiyetli birisinden, yıldızı gördün mü? Resmiyetli birisinden yardım alman gerekiyor hayatım. Ya da sana oradan bir bilgi gelecek ki sen o zaman iş başvurusuna bulunacaksın. Bu başvurduğun işe bir girmeye çalış bakalım. Ayrı bir iş bu. Orada çalışırken sana bu kişiden yardım gelecek ve oraya gireceksin. Şu kapı. Bu kapıdan gelecek daha şeysi, haberi. Tamam mı canlarım? Bu da bir vakit içinde ama bir hafta içinde ama bir yıl ama bir yıl nereden çıktı bismillah. Bir ay diyeyim. Çünkü tabağın içindesin. Bir yıl da çok bir zaman canım. Bu zamanda parası ne yapacak? O da var. Bir ayla bir hafta arasında dikkat et hayatım. Bir tut bakalım neler olacak, neler bitecek, tamam mı? F harfli kişilere dikkat et etrafında. Bazı şeyleri herkese anlatıyorsun. Ağzın çok gevşek bir annem ya. Çok gevşeksin. Her şeyini anlatıyorsun. Anlatma. Y harfli kişiler. Bak Y harfli kişiler genelde ve F harfli kişiler. Her şeyi anlatıyor. Ağzın dursun biraz. Evet. Ağzın durursa daha iyi olur. Herkes yüzüne güler, arkandan söyler. Tamam mı canım? O yüzden bir de bakalım tabağı sıyıra bakalım. Oo. Ha güzel. Evet. Güzel. Ama ki çevrenizde bir tane sinsi insanınız var. Buna çok dikkat edin. Bu da hanenize yakın birisi, evinize yakın birisi. Kedi yatıyor. Balık para. Balina balığı. Çok güzel. Bakın yazılı bir kağıdınız geliyor. Eğer bu kağıt geldiğinde hararetlenmeyin, alevlenmeyin, bir öfkelenmeyin, tamam mı?
<laughs> Geldi bana anlat.
<laughs> Soruşturun, sorun, ondan sonra.
Geldi bana anlat. Son delirtiyorlar beni, ondan sonra delirme diyorlar. <laughs> Delirtiyorlar anne beni. Benim zaten bir sinir küpüm var.
Delirme.
Aylık arar beni ayda bir, ayda 2 dolar, 3 dolar. Arar beni bir sinir eder, ondan sonra kapatır telefonu.
<laughs> Ya ondan önce sen ara o zaman, ne yapalım yani? <laughs> Tövbe tövbe.
Şeytan görsün yüzünü.
Tövbe.
Şeytan görsün.
Canlarım şimdi Fatma'nın da fikirlerini alalım, dileklerini alalım. Ondan sonra bir iş yapalım. Tamam, bitirelim.
Aslında öyle demeyeceksin biliyor musun? Şeytan değil, Azrail görsün yüzünü diyeceksin.
Öyle deme.
Ben gaddar bir insanım. O gerçekten çok gaddar bir insanım. Kötü bir insanım. <laughs>
Bak. Ölsün dediğin zaman ömrünü uzatırsın bir insanın.
Ölmüyorlar.
Hı.
Ölmüyorlar, ölmüyorlar. Doğru söylüyorsun.
Ölsün demeyeceksin. Allah havale et, Allah bilsin diyeceksin. Allah ona göre bilir.
Allah'ım. Evet. Allah'ım sen biliyorsun ya Rabbim. İçimden geçir ya Rabbim. <laughs> Evet canlarım.
<laughs> Edepsiz ya.
<laughs>
<laughs>
Kanalımıza hoş geldiniz diyordum tekrar.
Tabii canım, hoş geldiniz, güle güle.
Evet.
<laughs> Ne diyelim?
Hoş geldin kahve. Evet canlarım, kanalımıza hoş geldiniz tekrardan diyorum. Bir videomuzun daha sonuna geldik. İnşallah beğendiğiniz bir video olmuştur. Kanalımıza abone olup bildirim zilini açıp ve like butonuna basarsanız çok güzel olur diyorum. Şimdiden çok teşekkür ediyoruz. Özel açılım yapıyoruz. Özel açılımlarımız ücretlidir. Özel açılım yaptırmak isteyenler ya yorumlar kısmında ya da Ege'de Anne Kız'ın Yaşantısı Instagram adresimizden bize direkt ulaşabilirsiniz. Ege'de Anne Kız'ın Yaşantısı diye ikinci bir kanal daha açtık. O kanalımıza da abone olup bize destek olursanız çok güzel olur diyorum. Şimdiden çok teşekkür ediyoruz diyorum. Hepinize çok sağ olun ve siz anneme bırakıp ve kapatak diyor gari. Kapatıyorsun, kapatın.
Canlarım, sizlerle görüşmek gerçekten güzelmiş. İçim açıldı sizlerle konuşurken.
Evet.
Gerçekten Allah razı olsun sizlerden. Allah bütün dileklerinizi kabul etsin. Hoşça kalın, dostça kalın. Sizleri seviyoruz canlarım.
Kapatıyoruz, kapatın. <laughs> Numara.
<laughs> Kapat. <laughs>